Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Katmerciler Araç Üstü Ekipman Sanayi ve Ticaret AŞ ihale süreci ve sonucuyla ilgili özel durum açıklamasında bulundu ve 91 milyonluk bir sözleşme imzaladıklarını kamu platformunda yayınladılar. Baktığımız zaman ihale konusu zırhlı araç alım ihalesi, ihaleye araç taraf Kenya Savunma Bakanlığı. İhale sonucu ihale şirketimiz uhdesinde kalmıştır. İhale bedeli arkadaşlar 91 milyon 415 bin dolar olarak belirlenmiş. Yapılan açıklamaya baktığımızda 3. ayın 12 2021 tarihli özel durum açıklaması ile kamuoyuna duyurmuş olduğumuz ve Kenya Savunma Bakanlığı tarafından açılan 118 adet mayına karşı dayanıklı zırhlı muharebe araçları ihalesi kapsamında bakım, yedek parça ve aksesuarlar dahil olmak üzere 91 milyon 415 bin dolar tutarında sözleşme imzalanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Sözleşmeyi imzalamışlar ve 91 milyon 415 binlik bir satış gerçekleştirmişler. Siz de kamu aydınlatma platformunda bunu detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.